Bugün Android için nasıl profesyonel animasyon yapılır göstereceğim onu. Yukarıdan iki boyutlu animasyon yaptığım videoya gidebilirsiniz. Ve ben şimdi direkt animasyon nasıl yapılır'a geçmeyeceğim. Yaptığım animasyonları birleştirip size göstereceğim ilk başta. Göreceksiniz nasıl olduğunu. Tamam, izleyelim hemen. Arkadaşlar, ilk başta yeni bir klasör açmakla başlayalım. Adını animasyon koyacağım. Siz istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Tamam dedim. Okey. Açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi ilk başta en önemli şeylere geçelim. Şu menüye giriyorsunuz. Bakın, gördüğünüz gibi şurada menü işareti var. Ona basıyorsunuz. Modele giriyorsunuz. Ve şimdi bir karakter seçeceğiz buradan. Ben Steve'i seçmek istiyorum şu an. Steve neredeydi? Bir dakika. Buldum. Gördüğünüz gibi Steve. Şöyle. Steve'i koyduk. Steve'i biraz büyütmek istiyoruz. Üstüne tıklıyoruz ve scale'e basıp bakın. Gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Buna basıyoruz. Ve biraz yükseltiyoruz şöyle. Yükselttim gördüğünüz gibi boyutunu. Modele giriyoruz. Ve background'a giriyoruz. Şimdi ilk başta bir onun üstünde duracağı bir şey yapmamız lazım. Ya da olmayabilir de. Mesela uçan Steve yapmak istiyorsunuz. Buna gerek yok. Şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle tam ayarlıyoruz üstüne gelecek şekilde. Aynı üstüne duruyormuş gibi. Ve bu çok karanlık gözüküyor. Pardon. Bu çok karanlık gözüküyor. O yüzden de ben şöyle bir mavi gökyüzü ekliyorum. Gördüğünüz gibi Steve'imiz geldi. Ve mavi gökyüzü de var. Her şeyimiz tamam. Şu an Steve'e bir animasyon yüklemeye geldi. Şimdi kendimiz yapabiliriz. Mesela şimdi şu Steve'i aldım. Bu birinci kare gördüğünüz gibi. İkinci kareye yükselttim. Üçüncü kareyi biraz daha yükselttim. Dördüncü kareyi biraz daha yükselttim. Şimdi bu uçan Steve oldu. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle. Steve'e isterseniz istediğiniz her şeyi böyle yapabilirsiniz. Hatta Steve'in ellerini, kollarını, her şeyini yönetebilirsiniz. O kastı, bir dakika. Şöyle biraz geri alalım. Yuh, ne oldu? Biz bir geri alalım şunu. Heh, tamam. Steve'e geldik. Şöyle koyduk.
Arkadaşlar, çok pardon. Şöyle bir dakika. Hı. Tamam. Şöyleydi. Gördüğünüz gibi birinci şey alıyoruz. Şu an Steve'e basılı tutuyoruz. Ve menüye girip onu bir animasyon yükleyeceğiz ona. Şimdi dans etmesini istiyorsak buna basıyoruz ve ekliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle hareketler var burada. Şimdi burada Steve'in yürüyüp koşması var. Sonra Steve'in normal yürümesi var. Bunu ekleyelim. Bunu ekledik. Çok fazla animasyon çeşidi var. Şimdi bunu ilk başta birinci kareden oynatacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Birinci kareyi alıyorum. Aldım. Ve sonra da play'e bastım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oynatıyor. Şimdi bunu nasıl save edeceğiz? Siz bunu resim olarak mı save etmek istiyorsunuz yoksa video olarak mı? Video olarak save etmek istiyorsanız videoya basıyorsunuz ve bir şey daha göstereceğim. Hemen videoya bastık. Next dedik. Bu şimdi yüklenmeye başlıyor ve %100 olunca bu oran, yani yüklenmesi %100 olunca galerinize aktarılmış oluyor. Android için. Apple için ise şeye basıyorsunuz. Paylaşma seçeneğinden galeriye aktara basıyorsunuz. O aynı yere gelip. Şimdi biz çıkalım bir. Home diyelim. Yes. Şimdi bu sefer nasıl intro, yani animasyonlu yazı nasıl yapılır? Girdim. Okey. Tamam. Şimdi şöyle. İlk başta yazımızı ekliyoruz. Yazı şuradan text kısmından menüye giriyorsunuz. Şu seçmek istiyorum. Şuraya text yazalım. Tamam. Şimdi bunu add diyoruz ve text yazısını ekliyoruz. Boyutu uygun. Çok iyi, uygun bir boyut bu. Sonra şu light'a girelim. Light'a çok gerek yok aslında ama. Arkadaşlar, şimdi bir şey daha göstereceğim. Işık ekleyeceğiz diye biliyorum ben şu an. Yüklenirse tabii. Watch video diyeceğim o yüzden. Videoyu biraz ileri alabilirsiniz.
Bu aydardayım moruk. Bu tek çekimler var ya.
Kapatalım. Gördüğünüz gibi ekledik ışığımızı. Ve şimdi buna bir animasyon yükleyeceğiz. Ona basıyoruz. Animate'e tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi animasyonlar var. Intro 1, Intro 2, Intro 3, falan böyle şeyler var. Ben buradan text intro'yu seçiyorum. Bakın böyle gidiyor. Ya da normal intro'yu seçeyim. Az gene basıyorum. Ve birden alıyoruz.
Gördüğünüz gibi böyle oynattı. Arkadaşlar, videoyu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın ve lütfen kanala abone olun diyorum ve görüşürüz.